De ki Ceyda, inanmayın bu hallerine de. Elçin sen bunu duyunca daha da sinirlen şimdi hadi. Artık madem çıktı çığırından.
Annenize.
Sen anneni evde görmediğin için o kadar alışkınım ki.
Anne.
Ne olur sakin olun.
Merve Hanım ne olur sakın inanmayın bu hallerine.
Ne?
Bu kadar yüksek şeylerimde böyle oluyorum. Ben bir anda ben.
Sakın inanmayın, evde de böyle o kadar gelgit geçti.
Tamam siz lütfen.
İşte.
Elçin tekrar çıksana sandalyeye. Taktım ben de bu sandalyeye.
Tamam. Elçin Hanım ne olur.
Elçin Hanım bir saniye.
Ama arkadaşlar keselim artık gerçekten çok
Tamam artık bu program çekilemeyecek. Tamam.
Ya
tatsızlaştı.
Tamam çekilmiyor, keselim.
gerçekten bir şey yapalım mı?
Tamam. Tamam.
Bitsin mi artık? Yani çok sıkıldım ya.
Tamam. Tamam okey tamam.
Ya kardeşim bence sen bir git.
Tamam tamam.
Benimle ne alakası var? Niye bana siz sürekli bağırıyorsunuz?
Elçin Hanım ne yap?
Yavaş yavaş yavaş.
Anne. Allah kahretsin ya.
Sen ilk defa mı görüyorsun bu halini? Anne, anne,
Evde böyle oluyor
Ama
anne.
muydu?
insanların arasında değil yani.
Ben her gün bununla uğraşıyorum işte. Çocukla mı uğraşayım, bununla mı uğraşayım?
Buraya geldik diye böyle oluyor.
İnsanların içinde değil yani. Bir insene şuradan ya.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sakinleşelim artık biraz, sakinleşelim.
Otur şuraya.
Tamam. Oturun.
Ne olur sakin.
Tamam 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 tamam.
Heh. Tamam.
Bunu arkadaşlar
Tamam. Bunu
Hep senin yüzünden ya.
yayınlayamayacağız tabii ki.
yayınlayamayız zaten yani.
Aynen.
Hep senin, gerçekten hep senin.
Elçin Hanım lütfen. Lütfen. Ceyda Hanım, Rasim Bey tamam bir saniye bir
Ne bir şey söyleyeceğim.
Ne? Bana niye sürekli...
sakinleşelim mi? Hiç konuşmayalım, bir sakinleşelim mi?
Gelmeyelim dedim ama ya.
Ay önümü keseceğim.
Elçin lütfen tamam. Okey.
Anne, lütfen anne.
Tamam biz kestik programı, çekmiyoruz.
Benim çok sinirim bozuldu. Bu yayınlamayalım.
Hiç merak etme Merveciğim. Aşkım yayınlamayacak. Söz.
Sakin olun tamam. Şimdi şunu söyleyeceğim. İçin suyunuzu. Başka bir şey içmeyin. Su için. Tamam.
Benim <laughs> dengem sinirlerim bozuldu kafam.
Tamam.
Elçin siz bu suyun içine bir şey mi koydunuz diye bir sor. Bir şüpheci şüpheci sor ama.
Onda ben saygı göstereceğim
Ya yayınlamayalım gerçekten.
Siz bunun içine bir
size.
Biz gidelim zaten.
şey mi koydunuz?
Nasıl?
Bunun içine bir şey mi koydunuz?
Ben tadına bakayım ister misiniz?
Su.
Bir şey koydular.
Bir bakayım tadına ister misiniz?
Elçin Hanım.
İçiniz rahatlasın diye. Elçin Hanım.
Elçin Hanım oğlum su.
Bakayım tadına iç rahatlasın olsun.
Elçin suyu iç. Bardağı yere fırlat.
Su değil mi Merve?
Su.
Sen niye ellerin titriyor?
<laughs> Korktum biraz, tedirgin oldum. Bir de sinirlendim o yüzden. Siz daha sakin misiniz?
Elçin'im. Elçin'im.
Aşkım sen Elçin'i dışarıya alabilir miyiz deyip gönder. Sonra zaten biz ikimiz geleceğiz. <laughs> Ve Merve'nin yüzünü göreceğiz. Evet ben Elçin'le birlikte geleceğim. Sen onu yolla dışarı.
Bir çıkar mısınız dışarı?
Hadi arkadaş.
Bir alır mısınız lütfen ya?
Murat nerede?
Bir alır mısınız?
Dostum kusura bakma ben çıkıyorum.
Tamam. Yok yok bitti alın tamam. Lütfen bir tamam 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 lütfen.
Anne.
Kızı alın kızı.
Gel bir saniye Ceyda Hanım gelin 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 gelin.
Gel Ceyda'cığım biz çıkalım.
Evet bu kadar arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben Elçin'le beraber geliyorum.
Ya sana gelmeyelim demedim ben.
Neyhan annenin yanına gitsene anne.
Gelmeyelim demedim mi?
Tamam bir saniye.
Allah aşkına.
Milletin içinde ne hale getirdin bizi ya?
Ceyda Hanım bir saniye ama siz tartışacaksınız şimdi hiç gerek yok.
Ben rezil oldum gerçekten.
Yapma ya. Ben de rezil oldum.
Ceyda'cığım otur.
Sadece sen mi rezil oldun?
Burada utanılacak hiçbir şey yok. Sadece annenizin ruh sağ...
Merveciğim sakinleştirdim ben Elçin'i. Merak etme hayatım. Seni tebrik ediyorum.
Bu tatlı şaka arkadaşın sayesinde sana yapıldı. Üzülme. <laughs> Sinirlen. Ama bu Elçin bizim bir deli bir oyuncumuz. Kusura bakma. Bu biraz normal değil yani. Kendisini zapt edemiyoruz bazen. Kusura bakma.
Ben de diyorum ki niye kimse tepki...
Ama o kadar aklı başında, o kadar güzel şeyler söyledin. O kadar tatlıydın ki.
Ama o kadar kork...
Fakat bu Elçin deli. Tebrik ediyoruz Merve.
Siz daha sakin misiniz?
Elçinim.
Çok çaresiz bir kadın vardı karşımda, çaresiz bir eş vardı, otoriter bir anne ve asla konuşmayan bir koca.
Ya ben ya o.
Oo.
Ya burada mı konuşalım ya?
Siz başka bir cümle biliyor musunuz acaba burada mı konuşalımın dışında? Niye buradasınız?
Ya benim sinirimi bozma!
Anne zaten efsane, çocuk bu sefer annenin hastalığından utanmaya başlıyorum dedi. Bu sefer tekrar çocuğa bile evlendim. Kadın devamlı ağlıyor falan.
Lütfen, tamam, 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 lütfen.
Anne.
Gel kardeşim.
Kaç kişinin önünde ne hale geldi ya? Ben utanıyorum bu durumdan.
Utanma, bu bir rahatsızlık.
Neden? Annemin böyle yapmasına utanıyorum ya.
Arkadaş geline vuracak <laughs> zannettim ben. Gelini korumaya giderken <laughs> kaçıyormuşum gibi gözüktüm galiba. Tövbe estağfurullah.
Ben bıktım senin suratından, yemin ederim.
Aa!
Hayır, oraya geleceğim.
Ha! Ha!
Sizin yanınıza geleceğim.
Ay ödüm koptu. Çok mutlu oldum. Şu an yüz ifadelerimi falan çok merak ediyorum yani. Çok aramızda. Gerçekten çok aramızda. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.